Türk televizyonuna damga vuran ve bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin iki yılları arasında yayınlanan Bizimkiler dizisinde Cemil karakterine hayat veren tiyatro sanatçısı yetmiş yedi yaşındaki Uğurtan Sayıner yaşamını yitirdi. Sayıner, yeme bozukluğu ve sıvı elektrolit dengesizliği sebebiyle geçen yıl tedavi görmüş, sağlığına kavuşması sonrası taburcu edilmişti. Uğurtan Sayıner, yaşlılığa bağlı sebeplerden dolayı akşam saatlerinde İzmir Karşıyaka'daki evinde rahatsızlanarak hayatını kaybetti. Sayıner'in ev arkadaşı, tiyatro oyuncusu Osman Cavcı, Sayıner'in vefatından dolayı büyük üzüntü duyduklarını, cenaze işlemleri için yakınlarının İzmir'e gelmesini beklediklerini söyledi. Sayıner ileri yaşla beraber yeme bozukluğu ve sıvı dengesizliği sebebiyle geçen yıl İzmir Eşrefpaşa Hastanesi'nde tedavi görmüş, sağlığına kavuşması sonrası taburcu edilmişti. Allah rahmet eylesin.